Oyunu Google Play Store'dan indirebilirsiniz.
Abi dur, bir şey yanlış. Ha, merhaba arkadaşlar. Bir şey yanlış yaptım. Yanlışlıkla. Şimdi bugün Transformers savaşçıları izleyeceğiz. Şahin de video çekiyor. Hatta ben Şahin'in videosunda demiştim ben yine video atacağım birazdan diye. Şahin'in kanalı var. Oradan da bakabilirsiniz abi. Transformers savaşçıları bölüm ikiye çekiyorum. Neden iki üç gündür çekemediğimi Şahin'in kanalından, Şahin'in Şahin'in videosundan bakabilirsiniz.
Arkadaşlar şey bakın. Arkadaşlar ben böyle öldürüyorum ama buna basıyorum da değişik böyle.
Şahin size demiyor abi. Şahin kendi videosunda diyor. Hani diyebilirsiniz niye ikiniz aynı anda video çekiyorsunuz? Çünkü abi hani Şahin uygulamayı silmiş ya da annesi babası sildi, ondan hani video çekemedi. Ben de unuttum çekmeye. İşte ders filan yapıyordum, okula gidiyorum işte, ondan çekemedim dün filan. Hani o yüzden ama şimdi Allah kabul etti, çekiyoruz işte oğlum, daha ne istiyorsunuz? İki saat size video çekemem ama yine bayağı çekeceğim oğlum.
Evet. Evet, bundan sonra da video çekeceğim.
Yani hani
Böyle
kanala ben bir tane daha video attım abi. Günde belki üç dört kere video atıyorum. Belki iki kere, belki bir kere. Ama ben yine video atıyorum yani. Evet abi, bu sefer Optimus Prime'ı seçelim. Biz zaten Optimus Prime'ı seçmiştik daha demin. Tank'ı da seçebiliriz. Tank'ı seçelim. Tank gelsin bir yesin. Tank, tank gelsin bir şaplığa vursun bakayım. Abi ben, ben de biraz yakında P K X'ye başlayacağım.
ee, böyle
Oğlum gidin lan. Puç. Puç naminim. Oğlum size bir tek atarım, işiniz biter. Ben bu şu an bayağı iyi denge getiriyorum.
yere çakıyor.
Bak kaçtı. Ben de bu, ben bu numaraları yemem kardeş. Ama kırmızı özel gücüm gelirse ben senin kafanı kırarım ha. Pardon abi. Gel bakayım. Punch. Abi zaten kırmızı özel gel gücüm gelmeden adamı hallettim. Tankından ateş ettim diye yok ettim.
Ama benim hiçbir şeyim gelmedi. Direkt bum diye vurdum arkadaşlar.
Abi Şahin kazandı oyunu.
Yine mi?
Kayıt bu kadar yeter mi Şahin sana beş dakika?
Yeter yani.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz de.
Görüşürüz. Videoyu beğenip kalmış abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Ben arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Size demedim arkadaşlar, şey Şahin videosuna görüşürüz dedim.
Şahin'in Şahin'in kanalına atalım. Video izleme Şahin. Şu an, şu an senin videon alakalı değil. Dur. Yapayım. Abi Şahin'in Şahin'in videosunu yapıyoruz. Nerede? Nerede lan video gelmemiş? Hop. E, Şahin videolar gelmemiş. Yok hayır. Yok videolar. Yok bildiğim yok. Arkadaşlar Şahin'in Şahin'in kanalına video gelmemiş. Nedense. Abi dur ben sana bir daha...
Dur olmuyor.
Şahin abi videolar neden şey yüklenmiyor?
Evet. Bir şey
İzleme. Bak ben bir şey çekiyorken izleme.
İzleyeceğim. Ben eve gidip izleyeyim o zaman.
Şahin. Gel şurada izle. Ya da salonda izle. Eve gideceksin. İlla izlemek için eve gitmene gerek yok. Abi ben şu an bayağı... Oğlum bak ezerim seni.
Birazcık kaçayım.
Şahin de video izliyor abi. Yani Şahin'e de bir şey diyemiyorum. Maalesef rahatsız oluyorsanız kusura bakmayın. Bu Şahin yine bir şeyler izliyor. Diyorum ona ben bir şey yaparken izleme, bir rahatsız oluyorlar diye. Ama bu Şahin dinlemiyor. İlla bir şey izleyecek. İyi tamam abi, seviye, seviye ikiye geçtik. Abi bu videomuzu bu kadar bitirelim arkadaşlar. Şöyle göreve dönme diyelim. Sonraki oyun dedik. Abi. Neyse arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.